Kola. Böyle bir sıcak günde gazoz çok iyi geldi. Kola? Ben de istiyorum. Süper resmen. Oo, Andy, şanslısın. Bu şişe çok da büyük değil. Bitireyim şunu. Evet, muhteşem. Oy, vay be. E yani. Merhaba arkadaşlar. Evet, tam isabet. Bakın. Boğulacak ya. Hayır, patlayacak. Oy, pardon. Kocaman, orta, küçük. Bence bu bir challenge. Galiba öyle. Evet, yine challenge. Çocuklar yerlerini aldı ve sabırsızlıkla bekliyorlar. M. Lily'de, S. Mary'de ve en büyüğü Andy'de. Of ya, yine en az bende. Ups. Andy, çok ama çok şanslısın. Acı biber, tamam. Çok acı. Neyse ki çok az. Ateş bastı. Of, geçti. Şimdi size bakacağım.
Ooh.
Hadi Lily, başaracaksın. Tamam, daha bir ısırık yapacaksın. Bu çok acı. Çok kötü ya. Çabuk su verin. Hayır, hala ağzım yanıyor. Dilim kopuyor. Nasıl? Ben nasıl bunu yemeliyim?
Çabuk bitirmeliyim. Hayır, olmuyor. Ağzımı hissetmiyorum. Ateş hissediyorum. Hayır, durun. Su nerede? Ben bittim. Böyle işte. Bir yudum daha. Andy böyle yapıyor. Ateş hissediyorum. Evet ya. Çok komik. Şaka gibi. Su nerede? Güldürdün ya bizi Andy. 1, 2, 3. Round başladı.
Oh.
Ölçüler de hazır. Yuppi, sonunda. Eninde en az. Evet, bingo, piyango. Şansa bak sen. Nasıl olur ya? Benim günüm değil galiba. E hadi, Bonibon'cum başlayalım. Çok leziz. Çok güzel resmen. Bir dakika. Bir aklıma bir şey geldi. Hadi biraz yeni tat katalım. Bu Lily için. Nyam nyam nyam. Şekerler. Şimdi Mary için. Of, bu ne tat? Neden böyle acı? Evet, hiç sevmedim. Çok kötü bonibonlar bunlar. Dokunma, zehirliler. Yok ya, baya iyiler. Hadi bakalım. Mini Lily'de, maksimum Andy'de ve orta bende. Süper. Vay be. Evet, Andy, nasıl şanslıyız. Bu ne ya? Aç kalacağım. Tam isabet. Karnım iyice doyacak. Yavaşça. Tuz bile düşmüyor tavuğa. Leziz.
Çok güzel. Hadi bakalım. Oo, Andy'nin içinden canavar çıktı. Evet, yemek. Ne oluyor? Korkutuyor beni. Korkuyorum. Kızlar, ben doydum. Hayır Andy, bitir şunu. İçindeki canavar yoruldu. Bitti, otçul oluyorum. Alayım bunu. Bir ay boyunca et yemem ben. Galiba Andy kendisi bir hayvana dönüştü. Dikkat, hazır, başla. Yani orta küçük, büyük. Oley, yine kazandım. En büyük olan yine benim. Andy, galiba Mary kazandı. Sen bir sürü zeytinleri ye. Hadi hızlı, fark etmeyeceğim bile. Üf, iğrenç. Galiba zeytinler çok da leziz değiller. Bakalım. Buldum. Lily de sonsuz bir tabak olacak. Evet, Mary haklı. Zeytin hiç güzel değil. Ne zaman bitecek? Bir tane de. Sonsuz bir tabak gibi bu. Yakalandın. Anlaşıldı şimdi. Dur sen. Al hediyeni. Umarım yeter sana. Oh Andy, şimdi haydutluğunu bedelini öde. Çabuk ol Andy, bu tur bitiyor. Of ya, şimdi daha çok yiyeceğim. Kandırmamalıydım kimseyi. Çiğne çiğne çiğne, yut yut yut. Finale geldik ve Andy de en küçük, en büyük olan Mary de ve orta Lily de. Tabak savaşı başlasın. Eyvah, ne yapayım? Sakız çok güzel ama çok az. Hiç şansım yok.
Bak ben istemiyorum. Sen al. Oo, teşekkür ederim. Değmez. Muhteşem. Andy, bana da yardım etsen. Ben mi? Evet. Seve seve. Kızlar çok sağ olun. Sakız efsane. Çok mutluyum. Mary, hazır mısın? Tabii ki. Bekliyoruz. İşte bu. Evet. Çabuk ol. Çok komiksin. Andy, yüzünü bir görsen. Of ya, kızlarla her zaman tetikte olmalısın. Hadi çak kardeşim. Yeni challenge'ımızı nasıl buldun? Hoşuna gitti mi? O zaman beğenmek tuşuna bas, kanalımıza abone ol ve yorumlarda hangi challenge'ı izlemek istediğini yaz. Her zaman bizi izle ve arkadaşlarınla paylaş.